Çok iyi. İnanılmaz kolay. Tost ekmeğiyle yapacağız. Şöyle fırın tepsimizi aldık mı? Aldık. Kaç kişisiniz bilmiyorum ama kendinize göre yapabilirsiniz böyle. Dizdik bu şekilde. Üzerlerine ketçap sıkacağım. Pizzanın sosu gibi düşünün. Ketçap sevmeyen varsa salçalı su da çok güzel oluyor. Şöyle iyice yayıyoruz. Şu anda böyle gözüküyorlar. Kenara koyuyoruz. Üzerine koyacağımız malzemeleri keseceğiz, hazırlayacağız. Açıl artık, Allah kahretsin. Kaşarımızı rendenin kalın tarafıyla rendeleyeceğiz. Ben böyle profilimde genelde hızlıca yapabileceğiniz yemektarifleri vermeyi çok seviyorum. Böyle herkesin evinde olan malzemeleri seçmeye çalışıyorum. Maazallah elinizi kesmeyin, dikkat edin. Ekmeklerimizin üstüne kaşarı koyuyoruz. Bundan sonra üstüne koyacağınız malzemeler sizin damak zevkinize kalmış. Ben kokteyl sosis koyacağım biraz. Biber koyacağım. Şöyle sosislerin hepsini dizdim. Biberleri diziyorum. Son olarak mısır koyacağım. Dediğim gibi sizin damak zevkinize kalmış bir şey. İstediğinizi koyabilirsiniz kaşardan sonra. Okuldan geldin, yaptın. Annenden bir şey bekleme. Kendin öğren. <laughs> İşten geldin, hemen 2 dakikada canım pizza istedi. Yaptın, attın fırına, yedin. Son hali böyle gözüküyor. Şimdi fırına gidiyoruz.